Kütahya'da Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Çınar'ın önderliğiyle kurulan Yoncalı Platformu tarafından aile içi şiddetle mücadele konulu hukuk sempozyumu düzenlenecek. Kütahya Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada Dumlupınar Üniversitesi Konferans Salonu'nda yirmi dört Mayıs'ta gerçekleştirecek sempozyuma ünlü hukukçuların konuşmacı olarak katılacağı kaydedildi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'in de davet edildiği sempozyum dört oturum halinde gerçekleşecek. Yoncalı Platformu Kütahya birinci Türkiye'de Aile İçi Şiddetle Mücadele Hukuk Sempozyumuna konuşmacı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkan Vekili Hakkı Köylü, Yargıtay yedinci Ceza Dairesi Başkanı Mehmet Mutlu, Yargıtay on üçüncü Ceza Dairesi Başkanı İsmail Rüştü Ciritli, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Genel Sekreteri Muzaffer Bayram, H S Y K Teftiş Kurulu Başkanı Selim Yıldız, Yargıtay on altıncı Hukuk Daire Başkanı Cemal Baş, Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi üyeleri Ömer Uğur Gencan ve Mustafa Ateş, Yargıtay yedinci Ceza Dairesi üyeleri Kerim Tosun katılacak. Turgut Emiroğlu, Alarko Holding Yönetim Kurulu üyesi Leyla Alaton, Ankara Girişimci İş Kadınları ve Destekleme Derneği Başkanı Devrim Erol'un sunum yapacağı sempozyuma Dumlupınar, Bahçeşehir, Gazi, Kültür ve İstanbul Üniversitelerinden akademisyenler de katılacak.